Merkez Hakem Komitesi Başkanı Zekeriya Alp ve kurul üyeleri istifa ettiler. Bu son dakika gelişmesini A Spor yorumcusu Haldun Domaç'la birlikte değerlendireceğiz. Sayın Domaç, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Hakan. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Beklenen bir istifa mıydı? Ani gelişen bir karar mı alındı? Nedir? Nasıl yankılar bulacak? bir Eylül'de yapılacak e, olağanüstü kongreden önce neler bekliyorsunuz bu kararın ardından?
Şimdi çok doğru bir noktaya işaret ettin Hakan. bir Eylül'de yapılacak olan kongre öncesi istifa aslında bir anlamda Türkiye Futbol Federasyonu'nun da elini rahatla, rahatlatmak ya da yeni bir yapı oluşturmak adına onlara sağlanmış bir olanak diye düşünüyorum ben. Öyle bakıyorum. Şimdi sen de çok iyi tanıyorsun Zekeriya abiyi. Ben de çok iyi tanıyorum ki e, hakem camiasının dışından gelip e, o camiayı yönetmeye çalışan bir isimdi. E, dürüstlüğünden en ufak bir kuşku duymayacağımız bir isim ama işlerin çok iyi gittiğini söyleyemeyiz. E, seçimlerin çok iyi yapıldığını, tercihlerin çok iyi yapıldığını söyleyemeyiz. Dolayısıyla geçen sezon gerçekten de hakemlerin en çok konuşulduğu sezonlardan biri oldu. O manada baktığımızda ben bu istifanın normal olduğunu düşünüyorum. E, başta da söylediğim gibi iki önemli konuyu işaret ederek. Bir, geçen sezonun çok kötü bir geç, geçmesi hakemler açısından, E, e, tayinler, verilen kararlar, VAR kararları vesaire gibi birçok konuda e, ciddi sıkıntılar yaşandı. İkincisi de e, bu e, T F F'nin yapacağı kongre öncesinde de e, T F F'nin elini rahatlatmak ya da yeni bir yapıyla yola çıkmak adına onlara sağlanmış bir olanak diye düşünüyorum ben Hakan.
Peki e, Haldun Domaç, bundan sonra yine eski başkanlardan bir tanesi mi göreve gelir? Yani e, birçok isim mutlaka gündeme gelecektir ama başkanlık havuzu da sık sık değiştiği için hep aynı isimleri görüyoruz. Sizce nasıl bir yol izleyecektir Türkiye Futbol Federasyonu?
Şimdi Hakan şöyle bir şey var. Oraya kim gelirse gelsin bir kere e, yani kulüpler tarafından e, her zaman eleştirileceği gerçeğini söylemek lazım. E, önemli olan e, bu, bu noktada e, vicdanı, vicdani kararları doğru verebiliyor olması. Ben bu sefer e, bu kez e, yine e, işte camianın içinden, camianın içinden dediğim hakem camiasının içinden Zekeriya abi, çünkü öyle biri değildi Zekeriya Alp. İçinden bir kişinin gelme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum. Ee, önemli olan burada e, hakem atamaları ve e, işte o hakem atamaları ve sonrasındaki kararların, yani zaman zaman yapılan hataların e, doğru değerlendirilip buna göre e, hakemlerin e, yukarıya doğru çıkışları ve aşağı doğru inişlerindeki kararların doğru verilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum Hakan. Burada en önemli nokta bu. Ben yine camia içinden bilinen isimlerden birinin e, gündeme geleceğini düşünüyorum. Çünkü iki üç tane isim bu konuda e, işte bir çalışma içerisinde idi zaten. Yani böyle bir olay karşısında, ama şimdi onların isimlerini söylemek yanlış olur diye düşünüyorum.
Son olarak şunu sormak istiyorum Sayın Domaç. Tabii ki hakemlerin de e, sezon öncesi hazırlanma kampları oluyor. Bu kampları veya çalışmaları etkileyecek mi? FIFA Kokart töreni olacak mutlaka o kamp döneminde. Bunlarla ilgili birçok soru işareti doğacaktır. Hakemler yeni sezona e, bu olayların gölgesinde nasıl hazırlanacaklar sizde, sizce?
Şimdi e, Hakan sen de çok iyi biliyorsun. Dönem dönem e, bu değişiklikleri çok sık yaşıyoruz.